Sahip olduğum her şey için şükrediyor ve bana gelen iyi şeyleri sevgiyle kabul ediyorum. Kendimi onaylıyorum ve her durumda yeterli bir insan olduğumu kabul ediyorum. Kendime, hayata ve geleceğe güveniyorum. Hayattan keyif almayı ve mutlu olmayı seçiyorum. Hayatımda her şey olması gerektiği gibi mükemmel bir şekilde oluyor. Bilmem gereken her şeyi kolaylıkla ve hızlı bir şekilde öğreniyorum. Zamanı verimli kullanıyorum ve tüm işlerimi zamanında tamamlıyorum. Kalıcı ve sağlam adımlar atarak harika bir geleceğe yol alıyorum. İnsanların beni sadece olumlu olarak etkilemelerine izin veriyorum. Tüm işlerimde başarılı olmam için evren beni destekliyor. Kalbimi sevgiye açıyorum ve sevginin hayatıma girmesine izin veriyorum. Sezgilerim güçleniyor. Yüksek benliğimle bağlantım artıyor. Hayatımdaki herkesle uyumlu, sevgi dolu, olumlu ilişkilere sahibim. Gelişmek, ilerlemek, zenginleşmek için hazırım. Bugün hayatıma refah getirecek seçimler yapıyor ve tüm seçimlerimin gerçekleşmesine izin veriyorum. Başarılı, güçlü, üretken bir insanım. Sevgi enerjisiyle kendimi arındırıyorum ve güçlendiriyorum. İradeli, kararlı, ne istediğini bilen bir insanım. Karşıma harika fırsatlar çıkıyor ve hepsini en iyi şekilde değerlendiriyorum. Hayatımdaki her şey için her gün şükrediyorum. Hayatım her gün daha iyiye gidiyor. Hayatıma güzellikler getiren insanlarla birlikte olmanın tadını çıkartıyorum. Kendime bakıyorum ve çok güçlü birisini görüyorum. Pozitif enerjimle iyi ve güzel şeyleri hızla hayatıma çekiyorum. Hayatımdaki güzel şeyler her gün katlanarak artıyor. Sahip olduğum ve olacağım her şey için şükrediyorum. Hayatımın her alanında kolaylık ve güzellik talep ediyorum. Yaşamdan keyif alabileceğim deneyimlere kendimi açıyorum ve mutlu olmaya niyet ediyorum. Kendimi bolluk ve berekete açıyorum. Bana gelen bütün iyi ve güzel şeyleri sevgiyle kabul ediyorum. Hemen şimdi refah ve zenginlik içinde yaşamaya niyet ediyorum.
Kendimi ve geçmişimi tamamen affediyorum. Geçmişimdeki tamamen özgürleşmem gereken her olaydan özgürleşmeyi seçiyorum. Hemen şimdi daha sağlıklı, daha mutlu, daha keyifli ve daha zengin olmaya niyet ediyorum. Büyük başarılar kazanmayı hak ediyorum. Her işimde başarılı olmayı, kendimi takdir etmeyi ve takdir edilmeyi seçiyorum. Mutlu olmayı ve beni mutlu edecek bir insanla birlikte olmayı hak ediyorum. Hemen şimdi mutluluğumun katlanarak artmasını seçiyorum. Amaçlarıma ulaşmam için beni engelleyen, beni kısıtlayan ve beni harekete geçmekten alıkoyan bütün olumsuz inançlarımı ve korkularımı hayatımdan uzaklaştırmaya niyet ediyorum. Bugün beni büyütecek, beni geliştirecek, beni destekleyecek bir sürecin ilk adımını atıyorum ve cesaretle bu yolda yürümeyi, amaçlarımı gerçekleştirmeyi seçiyorum. Tüm kararlarımı verirken aklımı, duygularımı, sezgilerimi en yüksek seviyede kullanmaya niyet ediyorum. Aklımın, duygularımın, sezgilerimin tam bir denge içinde bana rehberlik etmelerini seçiyorum. Kendimi olduğum gibi kabul etmeyi ve sevmeyi seçiyorum. Ben harika bir varlığım ve zaten olduğum gibi mükemmelim. Kendi gerçek değerimi görmeye ve benim değerimi bilen insanlarla bir arada olmaya niyet ediyorum. Bedenimdeki tüm hücrelerimin uyumlu çalışmasına ve tüm organlarımın sağlıklı olmasına niyet ediyorum. İdeal kilomda yaşam enerjim yüksek ve çok sağlıklı bir insan olmayı seçiyorum. Sağlığım için şükrediyorum. Yaşamda ne istediğimi biliyorum ve yaşam amaçlarımı gerçekleştirmek için gerekli güce sahip olmayı seçiyorum. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru şeyleri yapabilen bir insan olduğum için şükrediyorum. İnsanlarla dengeli ve uyumlu ilişkiler kurmaya niyet ediyorum. Ben sağlıklı, sevgi dolu, destekleyici dostlara sahip olmayı hak ediyorum. Şimdi hak ettiğim harika insanları sevgiyle yaşamıma davet ediyorum. Hayatımı güzelleştirmeye ve güzellikler içinde yaşamaya niyet ediyorum. Kendi güzelliğimi görüyor ve takdir ediyorum. Çevremdeki tüm güzel şeyleri fark ediyor ve varlıkları için şükrediyorum. Hayatımda olumlu değişimler yapmayı ve yaşamayı seçiyorum.
Değişim gerekli ve güvenli bir şeydir. Hayatıma refah, sevgi ve başarı getirecek tüm gerekli değişimlerin şimdi nazikçe gerçekleşmesini kabul ediyorum. Sakin, huzurlu ve dengeli bir insan olmayı seçiyorum. Her zaman en doğru tepkileri ölçülü bir şekilde veriyorum. İç dünyamda kendimle barış içinde olmaya ve dış çevremde insanlara huzur vermeye niyet ediyorum. Karşıma harika fırsatların çıkmasına niyet ediyorum. Bu fırsatların en doğru olanlarını hemen fark etmeyi ve bunları en iyi şekilde değerlendirmeyi seçiyorum. Hayatın bana muhteşem olanaklar sunacağını biliyor ve bunlar için şükrediyorum. Olumlu bir zihin yapısına sahip olmayı ve istediğim şeylere odaklanabilmeyi seçiyorum. Hayatımı sevgiyle ve zarafetle yaşıyorum. Neşeli, keyifli, mutlu bir insan olduğum için şükrediyorum. Hayatımın her alanında başarılı olmayı, kendi başarılarımı takdir etmeyi seçiyorum. Ben büyük başarılar kazanmayı hak ediyorum. Hemen şimdi kendime yükselmek, parlamak ve büyük işler yapmak için izin veriyorum. Zamanı verimli kullanmayı ve tüm işlerimi zamanında bitirmeyi seçiyorum. Kendime zaman ayırmayı ve kendi ihtiyaçlarımı önemsemeyi biliyorum. Hayatımı tam bir denge ve uyum içinde yaşamaya niyet ediyorum. Ben parlak, sıra dışı bir akla sahibim. Aklımı en üst seviyede hem kendimin hem de bütünün faydasına kullanmayı seçiyorum. Üstün zihinsel yeteneklerim için tüm kalbimle şükrediyorum. Yaşam amaçlarım için en doğru kararları vermeye niyet ediyorum. İletişim yeteneğimi öğrenme, kapasitemi, zekamı kullanma seviyemi olabilecek en yüksek noktaya getirmeyi seçiyorum. Benim için hayırlı yaşam amaçlarımın hemen şimdi gerçekleşmesine izin veriyorum. Çok zenginim, şükürler olsun. Allah'la Allah'ta yaşıyorum. En büyük zenginlik bunun bilincinde olmak. Allah her yerden katlanarak gönderiyor. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.